Herkese selamlar. Bu sefer hiç de sabah olmayan bir saatte, hatta iki, iki oldu. Ama havalar bayağı bir serinledi ve hani işte sonbahar için fall diyorlar ya, yapraklar düşmeye başladı. Oradaki fall o yaprakların düşmesiyle alakalı. Biz tam iyi olduk derken hiç de iyi olmadık ve her şey daha da kötüye gitti. Nil'in öksürüğü devam ediyor. Bayağı bir iştahsız, klasik anne gündemi. Çocuğum yemek yemiyor ve yani bir çocuğun yemek yemesi, bir yememesi anne için süper büyük bir sorun. Neyse, yine buna da şükür. Ay, kelebeğe bakın. Beni aşırı motive ediyorsunuz. Öncelikle başlamadan önce teşekkür edeyim. O kadar çok mesaj alıyorum ki çalışırken seni dinliyorum, kulağıma takıyorum, yürüyüş için motive ediyorsun vesaire. Kesinlikle ve kesinlikle siz de beni motive ediyorsunuz. Şimdi işte dışarı çıkıp e, yürüyorsam <laughs> yani bu büyük bir şey size ait. Tabii havada serin, onun da şeyi var. Serin ama yani sweatshirtle takılabiliyorsunuz. Şey öyle. Teksas öyle. Birazcık her telden muhabbet gibi, birazcık dertleşme gibi bugün sizinle sohbet etmek istiyorum. Öncelikli olarak kanalıma ilk defa gelen yeni arkadaşlar. Acaba rüzgar sizi engelliyor mu? <clears throat> e, dört yıldır Amerika'da yaşayan, Green Card'la Amerika'da yaşayan bir ailenin kısa yaşam öyküsü. <laughs> Belki bir gün belgesel olur bu. Kısa yaşam öyküsü. Neler yapıyoruz, ne yapıyoruz? Şimdilik sokaklarda bizim evin arka taraflarındaki, burası söyleyeyim sokak değil arkadaşlar. Burası evlerin önü. O yüzden bir kaldırım yok. O yüzden insan yok. Ee, kapalı, tek girişi olan bir yer. Ee, yani sadece arabalar kendi evlerine gidebilmek için var burada. Ve e, spor yapmak için sadece yürür burada yürüyen kişi. Yani benim gibi veya köpeğini dolaştırır. Öyle söyleyeyim. O yüzden hiç kimse yok ve kaldırım yok. Bugün diyorum ki merak hakkında konuşalım. İnsan <clears throat> merak ettiği için yaşıyor. Yani bence öyle. Bir sonraki günü merak ediyoruz. Bir sonraki saati merak ediyoruz ve e, bu bu istikrar, bu motivasyon merakımızla bence devam ediyor. Başka ülkeleri merak ediyoruz, başka evrenleri merak ediyoruz belki. İşte keşfediyoruz, arıyoruz, yetmiyor. O yetmeme duygusu meraktan geliyor yani. Yoksa hiç merakımız olmasaydı bir adım bile gelişmezdik. Bir adım bile ilerlemezdik. İşte hep bu sokaktan gidiyoruz, merak edip başka bir sokağa giriyoruz. Benim hayatımda öyle. Merak ediyorum.
Ve genellikle <laughs> merak insanın konforunu bozuyor belki. Hani bazı insanlar vardır, kıpırdamazlar kıpırdadıkları yerden, hiç durdukları yerde dururlar. Ee, asla konfor alanlarını bırakmazlar. Ben bundan bahsetmeyeceğim. Şimdi haliyle bu videoları seyrediyoruz. Ben de çok seyrettim. Hala daha da seyrediyorum. Neden seyrediyorum? İşte Kaliforniya'daki hayatı merak ediyorum. Ee, <clears throat> of, aşırı oynatıyorum. Kaliforniya'daki hayatı merak ediyorum. İşte New York'taki hayatı merak ediyorum. Evet, ben de merak ediyorum. Orada ne yapıyorlar, ne yiyorlar, işte lokal yiyecekler neler vesaire. Ama e, merak ederken bence bir adabımız, bir üslubumuz olmalı. Naçizane. Sizinle bunun hakkında konuşmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi e, genelleyeceğim çünkü başka kültürden insanlarla temas ettikçe kendi kültürümdeki merak duygusunun ne kadar agresif, ne kadar vurdum duymaz olduğunu fark ediyorum. Şimdi hani bir adab-ı muaşeret kuralları vardır değil mi? Ben tekrardan söyleyeceğim, doksanlarda büyüdüm. Ee, çocuktum ve hani bize öğretilenler, ne bileyim, ikram edilmeden bir tane daha alma, sorulmadan söyleme, büyüklerin lafına karışma falan. Ben öyle şeylerle büyüdüm. Şimdi öyle şeyler soruluyor ki bana birazcık ters geliyor ve bence sizin işinize yarar sorular değil bunlar. İşte eviniz sizin mi? Şimdi bunu merak ediyorsunuz. Diyelim ki bizim. Bunun size nasıl bir katkısı olacak? Yani benim burada ya da hani Evrim özelinde konuşmayalım. Video çeken, YouTube'a kendini koyan, Instagram'da kendini paylaşan, ailesini gösteren insanlar için. Diyelim ki benim nasıl bir, yani bu soru nasıl bir şey sunacak? Ha, mesela şu soru, şu merak güzel. Ev neyle ısınıyor? Evet, bu efektif bir soru. Bu, bu işe yarar bir merak. Ama işte ev sizin mi? İşte eve ne kadar kira veriyorsunuz? Şimdi ben buna cevap versem, ki vermiyorum, bu tarz sorulara cevap vermiyorum. Ee, size hiçbir faydası yok ki. Aksine sizi yanıltacak. Diyelim ki ben yaşadığım eve çok düşük bir kira veriyorum. Hadi farz edelim İsmail. Fer, e, Ferhan Şensoy'un dizisiydi. Ben çok severdim küçükken. Yani diyelim ki çok düşük bir kira veriyorum. Ben çok düşüşe, düşeşe bulmuşumdur. Bir tanıdık aracılığıyla bulmuşumdur. Diyelim uyduruyorum, altı yüz dolar veriyorum. Şimdi ben size tutup da desem ki ben altı yüz dolar veriyorum. Siz ne diyeceksiniz? Ah, Dallas'ta ev kiraları altı yüz. Biz de altı yüze bir ev, ev bulabiliriz. Size böyle bir düşünce oluşacak mı?
Oluşacak. Bu sizi yanıltacak mı? Kesinlikle yanıltacak. Ya da tam tersi aşırı fazla bir rakam söylüyorum. Hani rayicin çok çok üstünde bir rakam söylüyorum. Ya da ben çok lüks bir evde oturuyorum falan. Bu ne kazandıracak size? İşte ne soruyorsunuz? İşte aylık gelir soruluyor. Şimdi herkesin çalışma kapasitesi farklı. Herkesin yorgunluktan anladığı farklı. Benim, benim tanıdığım insanlar var. yirmi dört saat çalışırlar, bir dakika ıh demezler. E, çok tanıdığım insan var. iki saat çalışsa üç yıl anlatır yani ben çalıştım diye. Şimdi bu tarz şeyler, hani soru soruş tarzlarını değiştirmek lazım. Hani şey vardı, Cüneyt Özdemir'in beş N bir K yapardı. Şimdi doğru soruyu sormak lazım. Gerçi siz yani bu tarz sorular soran insanları üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum. Çünkü soru sormayı öğrenmek de bir meziyettir. Yani her konuşan düşünemez ya da her okuma yazmayı öğrenen okuduğunu anlayamaz. O yüzden aşağılamıyorum, yanlış anlamayın ama hani aynı dili konuşuyoruz, işte belki aynı videoyu se- seyrediyoruz ama işte bu videoda şu an benim yürüdüğüm yola bakıp ya ne biçim orada hiç insan yok diyen de var. Aa, o evlerde şömine mi var? Bazılarında niye yok? Ya da niye hepsi tek katlı vesaire gibi bir analizde bulunan da var. Şimdi seyrederken, dinlerken analizlerde bulunmak gerekiyor bana kalırsa. Çok uzun süre YouTube izleyicisiyim. Yani çok uzun süredir YouTube izleyicisiyim. Ee, belki hepinizden daha da fazla izledim. Bilmiyorum. Her bulduğumu izledim. Hele ki Amerika ile ilgili. Ama hani acaba ne kadar... Sonuç olarak ben bu videoyu şu an iki bin yirmi iki yılında çekiyorum. Belki sen bu videoyu iki bin yirmi üçte seyrediyor olacaksın. Ben bir rakam vereceğim ve iki bin yirmi üçte o rakam belki on katı olacak. Sonuç olarak biliyorsunuz hiç aklımızda bile olmayan bir şey yaşadık. Hani Allah korusun belki bir daha öyle kötü bir şey olacak. Veya çok iyi bir şey olacak. <laughs> Çok çok iyi, çok farklı bir şey olacak belki. Rakamlar insanları yanıltır. Sayılar. Onlar özel başa baş, baş başa, başa baş ne? Baş başayken karşılıklı sohbet ediyorken o an, o an. Ha, siz mesela ben birisiyle irtibata geçerim, yarın buraya geleceklerdir. Ben karşılayacağım, işte ben onlara ev bulacağım vesaire derim. O insanlara rakam söyleyeyim. Ama herhangi bir videonun altına ya da herhangi bir şekilde haberleşiyorken rakamlardan bahsetmek, işte o sizin mi, bu sizin mi?
O ne, bu ne, işte arabanın markası, modeli. Bunlar yanıltıcı. Ben cebimde parayla gelmişimdir, arabayı sıfır almışımdır. Sanırsın ki bu Amerika'da alındı. Hayır, Amerika'da çalışıp almadın. İşte bu yanıltır. Bu sefer ne düşünürsün? Ha, Amerika'da çalışıp böyle bir araba alınabiliyor der, diye düşünürsün. Alınmaz anlamında söylemiyorum. Yani doğru analiz edin. Şimdi mesela arkadaşlar var, bir sürü iş yapan. Ay, nedir? Bekar. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha çalışabilen insanlar var. Bir sürü iş koluna kendisini bölüp buna kanalize olabilen insanlar var. Buna göre bir sürü güzel şeyler yapıyorlar. Takdir edin. Ama hani onun aylık geliri kaç para? Bu sana bir şey katmaz. Farz edelim bir milyon dolar. Senin kapasitende o var mı? Sen o bir milyon doları kazanabilecek kapasitede misin? Benim mesela üniversitede çok ilgimi çekerdi. Ee, vize, final notları panoya asılırdı. Excel çıktısı alırdı hocalar. Giderdim. Hani numaramız belli bir, işte ya alfabetik sıraya göre ya numara sırasına göre hatırlayamıyorum şu an. Hani yeri belli, adımın soyadımın olduğu yer. Giderdim, parmağımı koyar, karşısına bakardım yani. Ben kaç almışım. Sonra da çekilirdim. Ha, en fazla en fazla yakın arkadaşım rica ettiyse onun da notunu, hani bazıları şehir dışında oluyordu. En fazla gider onun da notuna bakardım, not alırdım. Aa, öyle insanlar vardı ki, şimdi işte anlayabiliyorum bu soruları, bu yorumları yazanları o yüzden. Önce e, notlara parmaklarını gezdirirlerdi şöyle yukarıdan aşağı. Kim en yüksek almış, kim en düşük almış. Bu sana ne katacak? Ha, çan eğrisi falan yapılsa tamam diyeceğim. Yoktu bizim okulda çan eğrisi. O zaman bak. Ha, ne kazandırıyor? Çok yüksek alan. Ee, sana ne gibi bir faydası var veya zararı var? Ha, diyeceksin ki işte yüksek alana gidip sorarım nasıl çalıştın veya yardım isterim. Okey. Düşük alanın nasıl bir faydası var? Neden düşük alanı öğrenmek istiyorsun? Yani art niyet arıyorum bu tarz durumlarda. İyi niyet arayamıyorum maalesef. Ee, zaten iyi niyetle yaklaşan, merakının içinde naiflik olan zaten hani sorusundan belli. Rakamlar konuşulmuyor işte o zaman. Yani buradaki tecrübeye, deneyime bakmak lazım. Hayat tecrübesine bakmak lazım. İşte ne bileyim, ses tonundaki titreşime bir bakmak lazım. Neyken ne oldu? İstikrarına bakmak lazım. Ben bunlara bakıyorum. Hani işte diyorum ki bak şu kadar istikrarlı çalıştı.
İşte bunları yapabildi falan tarzında. Ya da işte morali bozuk mu değil mi? Bak yalnızlık mı çekiyor? Ha gitti arkadaş mı buldu? Hayat tecrübelerini bir incelemek lazım. Emin olun, ülke değiştirdiğinizde Green Card özelinde değil, bir başka ülkeye bir şekilde yaşamaya gittiyseniz bana kalırsa ihtiyacınız olan şey paradan da önce bu. Çünkü duygularınızla, moralinizle doğru şekilde başa çıkarsanız parayı zaten kazanıyorsunuz. Çünkü moraliniz yüksekse zaten enerjik oluyorsunuz ve çok çalışıyorsunuz haliyle. Ve çalışana da iş geliyor yani. İnşallah. <laughs> Sesim çok kötü bu arada. Benim bir alerjim var. Çok kahve içtiğimde işte öksürük, çay, kahve e, öksürük yapıyor. Bu aralar öyleyim. Malum çocuk hasta olunca uyuyamıyorum. Kahve falan. Enerjik olmak için. İşte size tecrübe. Ee, özellikle çocuklu aileler için. Tek başınıza olacaksınız çocuklarınızla. <laughs> Yani öyle günler oluyor ki Nil'i bir dakika bırakamıyorum kucağımdan. Bir dakika. Hani annem, kardeşim İstanbul'da bana çok yardımcılar. Biz Çınar'ı hep birlikte büyüttük. Ama şimdi Nil konsantre bir şekilde benim şeyimde. Umarım e, bahsettiğim konu sizin zihninizde bir pencere açmıştır. Zaten çok güzel insanlarlayız. Yani ben çok mutluyum. Arkadaşlarım diyeceğim. E, hepiniz yani. Zaten garip şeyler gördüğüm zaman siliyorum. Negatifi barındırmak istemiyorum. Çünkü e, dönüp e, bakıyorum. Canım sıkılıyor. Burak okuyor. E, hoşuma gitmiyor. Hep pozitif olsun. Haberleşelim, yardımlaşalım, bilgi verelim birbirimize. Negatifliğe, gereksiz meraka, hani dedikodu merakı. Gerek yok bunlara ya. Yapmayın. Enerjinizi boşuna öyle şeylere harcamayın. Ve <laughs> bu sohbetin ardından tek taraflı sohbet. Merak ettiğiniz bir şey varsa ben seve seve cevap vermeye hazırım. Ki çok büyük bir iddiam var. Soru soran herkese cevap veriyorum. <laughs> Burak şey diyor. Yani daha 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 yüksek rakamlara ulaşınca bunu yapamayacaksın diyor. Bilmiyorum.
Ama çok eğleniyorum. Instagram'dan haberleştiğimizde Evrim alt tire Tayanç. Gerçekten kimseye bugüne kadar cevap vermemezlik etmedim. Hem orada kullanıcı profilleri de daha e, somut. Öyle söyleyeyim. E, YouTube gibi değil. O yüzden birbirimizle haberleşelim. Kızıma da teşekkür edeyim. Güzelce izin verdi, sohbet ettik. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı, yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Çok öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğene tıklayın. Zile basın. Ben e, sizinle sohbet etmekten, sizinle buluşmaktan çok keyif alıyorum. Hoşça kalın.